Selamlar, hazırsanız başlayalım. Bugün sizi edebiyatın gördüğü en büyülü, en acayip ve kesinlikle en yalnız kasabasına doğru bir tura çıkarıyorum. Macondo'ya. Macondo'ya hoş geldiniz. Burayı kuran kişi efsanevi Jose Arcadio Buendia'nın ta kendisi. Hani ilk başta her şey harikaymış, tam bir cennet gibiymiş ama gelin görün ki bu mutluluk pek de uzun sürmemiş. Peki kim bu her şeyi başlatan adam? Kendisi inanılmaz bir enerjiye sahip bir aile reisi. Ama enerjisinden daha da inanılmaz olan şey takıntılarıydı. İşte bu simya denemesi var ya, Buendia ailesinin ruhunu tek karede özetliyor aslında. Hırslılar, hayal güçleri tavan yapmış durumda ama girişimleri genellikle böyle görkemli ve evet, biraz da yağlı bir fiyaskoyla bitiyor.
Ve geldik her turistin yani okurun aklındaki o meşhur soruya. Yahu bu kadar çok birbirine benzeyen ismi nasıl aklımızda tutacağız?
Aslında olay sandığınızdan çok daha basit. Size küçük bir ipucu vereyim. Aureliano'lar ailenin daha çok düşünen, içe kapanık üyeleri. Jose Arcadio'larsa daha çok eyleme geçen, güçlü kuvvetli tipler. Bu ayrımı aklınızda tutarsanız işiniz çok kolaylaşır. Aman diyeyim karıştırmayın. Şunu baştan söyleyeyim, Macondo öyle bildiğiniz kasabalardan değil. Burada fizik kuralları falan pek işlemiyor. Daha çok birer tavsiye niteliğinde değil.
Turumuzun ilk durağı bu dört duvar arasına sıkışmış köye her yıl dünyayı getiren Çingene Panayırı. Neler yok ki? Dev mıknatıslar, teleskoplar, hatta buz. Evet, bildiğimiz buz. Hatta Jose Arcadio Buendia'ya sorarsanız buz o zamanların en büyük icadıydı, o kadarını söyleyeyim.
Macondo'nun tarihinde öyle bir olay var ki, hani bildiğiniz duyduğunuz hiçbir şeye benzemeyen acayip bir salgın, uykusuzluk vebası. İlk başta herkes halinden memnun tabii. Ne güzel hiç uykumuz gelmiyor diye seviniyorlar. O kadar çok çalışıyorlar, o kadar çok iş yapıyorlar ki bir süre sonra yapacak hiçbir şeyleri kalmıyor. Tek yaptıkları saatin tiktaklarını saymak. Ama işin gerçekten korkunç kısmı uykusuzluk değildi. Asıl dehşet hafızalarını kaybetmeye başlamalarıydı. Anıları, geçmişleri yavaş yavaş siliniyordu. Düşünün, bir süre sonra en basit nesnelerin adlarını bile unutuyorlar.
Peki ne yapıyorlar? İşte size dahiyane olduğu kadar trajik bir çözüm. Her şeyi ama her şeyi etiketlemeye başlıyorlar. Ellerinden kayıp giden gerçekliğe bir şekilde tutunmaya çalışıyorlar.
Tabii bu kendi hallerindeki yaşam, bu izolasyon sonsuza kadar süremezdi, değil mi? Şimdi gelin bakalım dış dünya Macondo'nun kapısını nasıl çalmış, daha doğrusu nasıl kırmış? Her şey yavaş yavaş oldu. Önce hükümet geldi, sonra bir tren hattı döşendi ve en sonunda da her şeyi değiştiren o yabancı muz şirketi. Öyle bir geldiler ki yağmurun ne zaman yağacağına bile onlar karar vermeye başladı. Nehri yerinden oynattılar, resmen kasabaya el koydular.
Hal böyle olunca muz işçileri en temel haklarını istediler. Daha iyi çalışma koşulları, kamplarına bir tuvalet, çok bir şey değil aslında ama şirket tabii ki reddetti.
Hükümetin cevabı ne oldu dersiniz? Oturup konuşmak mı? Hayır. Grevcileri haydut ilan edip orduya ateş açma emri verdi.
Olanlardan sonra hayatını kaybedenlerin bedenleri 200 vagonluk bir trene yüklendi ve denize atılmak üzere yola çıkarıldı.
Olaydan sağ kurtulan tek bir kişi kasabaya geri döndüğünde ise duyduğu tek bir şey vardı: rüya görmüş olmalısın. Macondo'da hiçbir şey olmadı. Katliam resmen tarihten silinmişti.
İşte bu katliamdan sonra Macondo için artık sonun başlangıcı demekti.
Ardından bir yağmur başladı. Ama ne yağmur? Tam 4 yıl, 11 ay ve 2 gün sürdü. Bu bitmek bilmeyen tufan muz şirketini de, kasabayı da, anıları da alıp götürdü.
Ve son yıllarda doğa kendisine ait olanı geri almaya başladı. Kasabayı ve tabii ki Buendiaların o meşhur evini. Toz, termitler, kırmızı karıncalar, bütün bunlar kaçınılmaz sona, o mutlak yalnızlığa doğru sürüklenen bir ailenin de simgesiydi aslında. Turumuzun artık sonuna geliyoruz ve hikaye işte tam da burada düğümleniyor. Nihayet hayatta kalan son Buendia, Çingene Melquiades'in o gizemli parşömenlerini çözmeyi başarıyor ve ne görüyor dersiniz? Parşömenlerde ailenin bütün tarihi hem de tam 100 yıl önceden yazılmış bir şekilde duruyor.
Tam da kendi ölümüyle ilgili son satırları okuduğu sırada İncil'den fırlamış gibi bir kasırga kopuyor ve Macondo'yu haritadan tamamen siliyor. Geriye ise aklımızda dönüp duran tek bir soru kalıyor.